Hiçbir zaman çok zayıf bir insan olmadım.
Zaten e, kilo veremezsin çünkü hiç hareketten bahsetmedin. Hep yemeklerden, içecek. İşte odağında yemek olduğu sürece harekette olamıyorsun. Bilinçaltın belli kilodan sonra direnç göstererek zayıflamana engel olabilir. Merhabalar Hadise.
Ee, iyi günler, yayınınız çok güzel. Ee, sizi uzun zamandır takip ediyorum ama kendimle ilgili şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım. Ee, doksan altı kilodan kendi imkanlarımla Karatay diyetiyle yaklaşık yirmi dört kilo falan verdim.
Ha?
Son on kiloda takıldım.
Neyle?
Ee, Karatay diyeti ile yirmi dört kilo kadar verdim.
Ha?
Sonra on kiloda takıldım. Mümkün değil, veremiyorum. Çok kalori alan bir insan değilim. Tatlı müptelası asla değilim. Ama kilo veremiyorum. Suyu çok tüketirim.
Tamam.
Şekerim dengede, yani
Neyi çok tüketiyorsun anlamadım.
suyu çok tüketirim derken şeker hastası olduğum için suyu çok tüketirim. Su içmeyi de çok seven bir insanım. Onun yanı sıra yani şekerimi de ilaçsız kontrol altına alabilen bir insanım. Tansiyonumu da ilaçsız kontrol altına alıyorum fakat kilo veremiyorum.
Evet. Zaten e, kilo veremezsin çünkü hiç hareketten bahsetmedin. Hep yemeklerden, içeceklerden, Karatay diyetin işte,
Hareket ederim hocam. Koşu bantım var, kondisyon bisikletim var, evimde bütün spor aletlerim var. Sporumu da yaparım ama e, dediğiniz gibi çok aktif değilim, evet.
işte ama ama dedin ya orada ben anladım hemen. <laughs> Hareketin tekrarı, miktarı ve şiddeti.
Evet.
Senin e, on kilo kalmış ya.
Evet.
O on kilo özellikle e, şunun altını çizmek istiyorum. Senin şu andaki bulunduğun e, şeyde, kilolarda geçmişte geçmişte yaşarken on yirmi sene önce diyelim zayıftın.
Evet.
Sonra işte atıyorum e, belli bir şeyler hayatında oluştu ve e, şu an ha?
Pardon hocam. Ee, pardon, hiçbir zaman çok zayıf bir insan olmadım. Her zaman balık etliydim.
İşte bak şunu anlatayım.
Genç kızlığımda dahil olmak üzere balık etliydim.
Şu
Yani evlendiğimde altmış üç kiloydum.
şu anda kaç kilosun? Daha iyi anlaman için.
yetmiş dört kiloydum.
yetmiş dört kilosun. Daha önce balık etli dediğinde kaç kiloydun?
Evet. altmış üçtüm. Yani altmışın altına hiç inmeyen bir insanım.
Heh, altmış üç yaş, altmış üç altmış dörtlü kilolarında olumsuz bir şey yaşamışsın ki, anlatabildim mi? Şimdi yetmiş dörtten aşağıya inmek istemiyor. O altmış üç altmış dörtlerde bir anıların var senin. O anılarında kilo ile ilgili sana hastalanmış olabilirsin, ateşin olmuş olabilir, seni kurtarmaya çalışmış olabilir, sevgilinden e, eş, evlenmişsindir, eşin demiştir ya sen çok cılızsın, çok soğuk, e, kemiklerin gözüküyor vesaire.
Evet.
Ya altmış üç altmış dörtler senin hayatında bir kabus. Kabus olduğu için, travma olduğu için bilinçaltın belli kilodan sonra direnç göstererek zayıflamana engel olabilir. Bu bir konu.
Ne yapacağım bu durumda?
E bu durumda öncelikle altmış üç altmış dörtlerdeki yaşadığın travma veya herhangi bir e, dirence sebep olan durumu öncelikle yüzleşip affetmen lazım iç dünyanda. Bugünkü yaşınla o günkü yaşın ve o günkü yaşadığın olayların bununla bir alakası olmadığını kendine ikna etmelisin öncelikle. Çünkü kilo veremiyorsan. Ha, bunun e, tamam işte direncin uzun zamandan beri olduğunu söylediğin için söylüyorum.
Veremiyorum. Hı hı.
Direncini ortadan kaldırdıktan sonra kendiliğinden kilo vermeyecek. Burada da tekrar, miktar ve şiddeti, hareketi sevmeyi öğreneceksin. Hareketliliği sevmeyi öğreneceksin. Kendine bunu sevdireceksin.
Evet.
Hareketle kilo vereceksin. Hareketi arttırmakla. Hareket yani tüketmek.
Hocam, doğru mu anlamışım? Şunu söyleyeyim. İlk önce beynimizi değiştirmekle başlayacağız. Doğru mu anladım?
Her zaman, her zaman, her zaman.
Anladım. Yani şekerden dolayı ben çok karbonhidrat tüketen bir insan değilim.
Her zaman yani. Şimdi
Ee, malum hastalığımdan dolayı. Tatlı isteğim, yani ekmek yenildiğinde zaten ben sizin kliniğinizi de aramıştım.
karbonhidratla ne alakası var bunun? Ekmekle hiçbir alakası yok.
Hı hı.
Ekmek kilo aldırmaz, enerji aldırır.
Evet.
Et de enerji aldırır.
Anladım.
Yani kusura bakma, bir de e, Karatay diyetinle yaptığın için onunla hani e, yani Karatay diyeti seni yemeğe odaklamış. Şunu yiyeceksin, bunu yemeyeceksin.
Evet.
Bak şu anda bunu anlatıyorsun. İşte odağında yemek olduğu sürece harekette olamıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla keşke e, Karatay diyeti yerine Karatay hareketi olsaydı. Karatay hareketi yapsaydın, hareketle bu işi çözmüştün.
Anladım.
Şimdi mesela yanlış anlama, sarkma da vardır sende.
Evet, maalesef.
Efendim, maalesef vardır. İşte onu hareketle çözseydin sarkma da olmazdı. Daha fazla kasın olurdu. Daha ince gözükürdün. Daha fit gözükürdün.
Evet.
Daha kuvvetli olurdun. Daha sağlıklı olurdun. Yemekleri keserek balonun sönmesi gibi oluyoruz.
Peki hocam.
Balon söndürmek gibi oluyoruz. İyi bir şey değil yani.
Evet, peki hocam, hareketten kastınız ne tür sporlar yapmamızı önerirsiniz?
Sadece spor değil, günlük hayatınızda da kendi işinizi kendin yapmak, hemen kalkıp yapmak, parakende işler yapmak, tek tek işler yapmak, hareketli bir insan olmak.
Evet.
Yani sosyal olmak, hareketli olmak, günlük hayatımızda birçok şeyi e, yani enerji tüketmek, enerji tüketmeye yönelten şey.
Anladım.
Yani bahçe işleri olabilir, evde süpürge işleri olabilir.
Anladım.
Yani pratikte bugün artık e, artık e, beyaz eşyaların artması, teknolojinin gelişmesi ya da işte atıyorum bilmiyorum abla mısınız, abi misiniz, ya şey misiniz, anne misiniz, onları bilmediğim için yani çocuğunuza çok iş yaptırıyorsunuzdur.
Maalesef. Anneyim. Anneyim, babaanneyim, anneanneyim.
Anneannesi toruna mesela torun büyük bir e, zayıflama cihazıdır. Yani torunla oynasanız bile zayıflarsınız yani.
Kesinlikle.
Ama evet ama biz e, daha çok hani biz artık ablayız, artık patronuz, artık anneyiz, artık nineyiz diye başkalarına iş yaptırıyoruz.
Kesinlikle.
E, bu da tabii enerji size demedim.
Hayır, onu hiç yaptırmam hocam. Her zaman için kendi işimi kendim yaparım.
Genel anlamda genel anlamda bu yapılıyor.
Anladım.
<clears throat> Yani illa spor yapacağız diye bir şey yok ama evinizde spor aletiniz varsa tabii koşu bantında koşun, ip atlayın, merdiven çıkın. Yani enerji tüketmemiz lazım. Enerji tüketmediğimiz sürece zayıflayamıyoruz. Tamam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Sağ ol.